Merhabalar arkadaşlar, Mete ile beraber bu oyunda harika bir saklambaç oyunu oynayacağız ve bu saklambaç oyunu tabii ki süreli olacak.
Evet.
İkimiz için de sırasıyla 60 saniye tanımlayacağız. Bakalım 60 saniye içinde birbirimizi bulabilecek miyiz? Önce kim saklansın Metego?
Bence tamam. 60 saniye mi sayacağım?
Ben saklanabilir miyim? 60 saniye sayacağız. Ben şimdi kronometreden başlatacağım.
1.
Sen sayma.
Tamam.
Hayır, hayır. Sen 30'a kadar sayacaksın, ben saklanacağım. Sonra 60 saniye içinde beni bulacaksın. 60 saniyede bir dakika yani. Ben çok zor bir yere saklanmayacağım. İlki kolay olacak, tamam mı?
Bence 2 dakika olmaz.
Tamam hadi 2 dakika 120 saniye vereyim. Zaten ben süreyi hızlandıracağım senin için, tamam mı?
Tamam.
Şimdi o zaman sen 30'a kadar sayacaksın. Beni bulmaya çalışacaksın, tamam mı?
Tamam.
Önce saklanayım.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Başla saymaya. Tamam 20 yeterli.
Tamam.
20 yeterli, güzel süre. Hadi bakalım süre başladı, şimdi ben kronometreyi açıyorum. Bekle bir saniye. Başlattım süreyi.
Tamam.
Beni bulmaya çalış.
Şimdi teknede mi bu ya? Tekneye girdim.
<laughs> Arkadaşlar Mete beni burada katiyen bulamaz.
Teknede yok.
Çok güzelmiş ya manzara, vallahi ben bayıldım buraya.
Ya teknede yok. Nereye saklanacak bu başka?
Bulamadın mı? Mete şu an 16 saniye geçti bu arada, haberin olsun.
Oh, tamam tamam.
<laughs> Yani 120 saniye hakkım var biliyorsun ki. Şu an 100 saniye falan kaldı. Geri sayım başladı dostlar. Bakalım Metego beni bulabilecek mi?
Aa, burada.
Aa, tam 33. saniyede buldum Mete, tebrik ediyorum seni.
Sobe. Tamam.
Çok hızlısın ya. Bu sefer sıra bende, ben de sayayım hemen, tamam mı?
Şimdi sen de beni bul. Tamam.
Bekle şimdi. Ağacıma geçeyim. Süremi durdurdum, sıfırladım. Şimdi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Düşen yapraklar varmış burada. 19, 20. Önüm arkam sağım solum sobe saklanmaya. Evet arkadaşlar, Metego'yu tabii ki en hızlı ben bulacağım. Şimdi süreyi başlatıyorum. 1, 2, 3 başladı. Hızlı şekilde Metego'yu hemen arıyoruz arkadaşlar. Bakalım neredeymiş. İnşallah çok zor bir yere saklanmamıştır Metego.
Hiç çok zor bence.
Suyun içine falan girmedin değil mi?
Yok.
Öyle mi dersin?
Gidelim. Gidelim.
Ben şimdi şöyle bir dakika. Ne kadar sürem kaldı? Eyvah, 100 saniye kaldı. Birileri evin içinde olabilir mi?
Evin içinde değilim.
Neredesin ya? Allah, bulamıyorum arkadaşlar. Nereden bulacağım ya? Şurada yönümü gösteriyor ama. Allah Allah, öyle bir yere saklanmış ki Metego. Bulabilene aşk olsun. Bence burada bir yerde. Şimdi bulacağım arkadaşlar onu. Aha. Sen çalının içine falan mı girdin? Mete? Sen çalının içindesin bence. Allah Allah, nereye girdin ya? Yerin altına mı girdin?
Bir tahta parçası var.
Yok artık Mete ya.
Hayır, bir kutu gibi bir şey var.
Allah, bir dakika. Mete. 60.
Kutu gibi bir şey var. Kutu gibi bir şey var.
Tamam.
Kutu gibi bir şey nerede ya? Allah Allah, şu mu?
<laughs> Bakalım ki.
Ahşap şey mi? Ya nasıl, gizli bir şey mi? Sen ta kendin mi ördün bunu?
Bir oradayım. Gerçekten bak oradayım. Bak bir aç. Oralarda bir yerdeyim.
Aha.
<laughs> Hayır.
Yok artık Metego ya. Tamam, bravo sana, tebrik ediyorum.
Tamam. Şimdi bende mi süre?
<laughs> Evet, bir dakika süreyi durdurayım.
Evet.
Durdurdum. Tam 1 dakika 45 saniye sürdü seni bulmam.
Tamam. 20 saniye sayayım.
20 saniye sayacaksın.
Tamam.
Tamam mı?
1, 2, 3, 4.
Arkadaşlar yine saklanalım tabii ki Metego'dan hızlı bir şekilde.
Saydırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
20'ye kadar.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan Mustigo 5922.
<laughs> Tamam, süreyi başlattım. Beni bul bakalım. Aa, kesinlikle bu sefer bulamayacak. Çok iyi yere saklandım çünkü. Arkadaşlar beni burada bulması imkansız ya. Şuraya bak ya. Mükemmel bir yere saklanmışım ya. Kendimle gurur duyuyorum şu an.
Nerede?
<laughs> Metego beni bulamaz.
Bir yerlerden su sesi geldi.
Metego beni bulamaz.
Bir yerlerden bir su sesi geldi.
Bence bulamaz. <laughs> Hayır, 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 hayır.
<laughs>
Ya bu ne hız ya. 30 saniyede buldum.
Ben bilgisayara hiç bakmadım gerçekten ama yani.
Bulamaz dediğim yerde. Zaten bakmaman lazım. Bu oyunun amacı da bu zaten Metego.
Hadi say, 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 say.
Ya bu ne hız ya. Jet gibi ya.
Hadi be, say.
Allah Allah, tamam, bekle bir saniye.
Hadi be.
Şuraya yumayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 18, 19, 20.
1, 1, 15.
Önüm, arkam, sağ, sol, sobe, saklama. Ebe. Şimdi arkadaşlar Metego'yu bulma yarışı başlıyor. Süreyi başlattım. 1, 2 sayıyoruz şu an. Şimdi pusulamdan yardımcı olmasını istiyorum pusulacığım. Önce Metego'nun şöyle nerede olduğunu bir sınırlarını çizelim. Metego şu an önümde bir yerlerde. Ona doğru gidiyorum. Hissediyor e. Aha. Aha. Sesler geliyor. Köstebek gibi bir şey kazıyor birisi. Allah, nerede geliyor ses? Ana çukur açıyor. <laughs> Mete buldum seni. <laughs> Oley.
Ama bir şey diyeceğim.
Mete bir dakika. 30 saniyede seni buldum.
Tamam.
Tebrik ederim.
Ama bu şey seni böyle hile yapıyor.
Ama pusula başka yol yok. Sen de beni oradan bulabiliyorsun.
Pusulayı nasıl kapatabiliriz?
Mete pusuladan bul sen beni ama konumumu bilemiyorsun değil mi?
Tamam. Sayıyorum.
Tamam, o sayılır sayılır o. Şimdi bir dakika yerimize geçelim, saymaya başlayalım. Mete ağaç neredeydi ya? Hangi ağaçta saydık? Ha, öbür taraftaydı.
Evet.
Gel öbür tarafa. Helikopterin olduğu yere gel şimdi. Gel bakalım. Saymaya başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
<laughs>
Önüm arkam sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe.
Arkadaşlar Metego beni asla bulamaz burada ya. Süreyi başlatıyorum. 1, 2, 3 başlattım Metego. Başlattım, başlattım. <laughs> Arkadaşlar sizce Metego beni burada bulabilir? Bence bulamaz ya. Zor.
Aa, konumda gösteriyor bak.
Tamam, pusuladan yön bul. Ama yukarı mı aşağı mı bakalım bulabilecek misin?
Dur bakayım. Bak konum bu tarafları gösteriyor.
Hı hı. Lan Metego buldu mu yoksa beni? Lan Metego sakın. Bana bakmıyorsun değil mi?
Ben pusuladan bakıyorum sana.
Tamam, pusuladan bak ama.
Burada ağaç gölgesinde bir şey gördüm. Yakayım mı bir ağaçları?
Hayır ya.
Ah. Gördüm.
Metego beni bulamaz. Metego beni bulamaz.
Ay.
Ne? Lan! Ne oluyor? Allah! Yanıyorum anam. Yanıyorum anam, yanıyorum Allah, beni yaktın.
Yanıyor.
Seni hain. Ya beni böyle niye yakıyorsun ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Tamam gel. Şimdi sayma sırası bende arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz. Bak Metego'yu rekor sürede bulacağım ya.
Bak.
Bu sefer 10 saniye içinde bulacağım.
Bana bir bak.
Rekor kıracağım.
Bak bir bana.
<laughs> Ödüm patladı. Bu ne ya? Patates gibi olmuşsun Mete.
Göktürk, Göktürk, Göktürk.
Mete patatese benzemişsin. <laughs> Rengi falan çok komik. <laughs> Tamam sayıyorum hazır ol.
Göktürk.
Hadi bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sıvı saklanmayan be. Arkadaşlar şimdi Metego'yu şeyde tam mükemmel sürede bulacağım ya. Süper. Rekor sürede bulacağım. Başlatıyorum süreyi.
Super.
1, 2, 3 başladı. Bakın şimdi arkadaşlar onu nasıl buluyorum izleyin şimdi. Şimdi tam tamına 15 saniye içinde onu bulacağım.
İzleyici modundayım.
Lan sen var ya, hayır bunu yapmamalıydım. Ben de diyorum niye pusulan kayboldu bir anda.
Ay tamam. Ay tamam tamam.
Dur dur dur, süreyi sıfırladım, olmadı bu. Aç.
Tamam.
Şeyi pusulada seni görmem lazım.
Tamam tamam.
Aç, hala görmüyorum. Ha gördüm, tamam dur.
Ya.
Başlatıyorum süreyi. 1, 2, 3 başladı süre. Şimdi Metego'yu arkadaşlar rekor sürede bulacağımı söylemiştim. Göreceksiniz. Aha. Bak şimdi nasıl rekor sürede onu buluyorum görün.
Baba ya. Ama bir şey diyeceğim.
<laughs> Tam tamına 18 saniyede buldum seni.
Ya. Ama şeyi nasıl kapatabiliyoruz?
Evet arkadaşlar şu an rekor bende.
O şeyi.
Pusula özelliği mi?
Hadi.
Bulunma özelliği. <laughs> Ben de bilmiyorum nasıl kapandığını. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir bu videoda. Çünkü Mete ile beraber harika bir böyle saklambaç oyunu oynadık. Hide and seek oyunu oynadık.
Böyle böyle.
Bu tarz videoların gelmesi istiyorsanız muhakkak videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.